Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Yao2'nin yepyeni bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere oyun bakımdaydı. Oyun 4'te açıldı. Şöyle 700 tane sandık kastım. Bunları bir açayım. Geliyorum hemen. Evet, sandıklarımızı açtık. Şöyle barları bozduracağım. Bir tane de 90 oranlı kostüm çekelim. Ak ejder. Ejder giysisi. Erkek olanı çekeceğiz. 5 won mu en ucuzu? 3 won'a varmış. Şöyle onu da çekiyorum. Diğeri de şuydu galiba. Şimdi bakalım hasar ne oldu? 2.5 M'ye kadar çıkmış hasar. Şimdi evet, Hydra'yı kesebiliriz artık galiba. Bozkaya'dan. Bozkaya birden. Lan. Bozkaya birden şöyle bir tane Hydra bileti alalım. Ardından bir ışınlanalım Hydra'ya artık. Şöyle petimizi de çağırdık. Hydra'yı da çok rahatlıkla keseceğiz büyük ihtimal. Tek atmıyordur inşallah. Aynen, bununla çok rahatlıkla kestik. Böyle iki tane sandık mı attı? Göstereyim ne atıyormuş. Şeker ayısı atıyormuş. Onun dışında 150 oran kostüm atıyor. Ortalama zarar atıyor. Sage ruh taşı. Evet, bunu burada bir vurayım. Şöyle yeşim başlığı erkek çıktı. Güzel. Altın kılıç da çıktı. Şöyle vurdum, ne çıktı? Baş attı büyük ihtimal. Şöyle o zaman bir tane derin korku kristali alalım. Ve içeriye girelim bakalım. Onu da kesebilecek miyiz? Bunu da keseriz ya. Bakayım. Aynen, bunu da kesebiliyoruz. Ne attı? Bozkaya. Şöyle sandığın da içeriğine bakalım. O 300 oranlı zırh falan atıyor. Çok güzel. Yine bunu bir açalım artık. Vurduk. Ne çıktı? 80'lik kask. Vurduk. Baş attı ya. Harbiden baş attı. Şimdi başka hangilerini kesebiliyoruz? Bir Bozkaya'ya ben bakayım bir. Bozkaya mağazası. Derin korku kestik değil mi? Kayıp tapınak keselim ya bir tane de. Şöyle ışınlanayım ben. Kayıp tapınağa. Umarım bunu da kesebiliriz. Bakalım.
Evet geliyor tek. Hadi kes. Ha kestik. Ne attı? Metin Gaya, Bozkaya. Boş. Sandığından ne atıyormuş? 3 tane atmış bu arada. Oğlum 300 oranla kostüm bir tane çıksın ya. Vallahi hasar uçar gider ha. Aha tombik köpek çıktı. Ortalama Efsun çıktı. Güzel. Kas çıktı. Oğlum şurayı niye açmadık ya? Hadi bir tane zırh çık. 300 oranlı bir şey çık ya. Beyler bundan da boş attı. Yapacak bir şey yok. Şimdi şu ortalamayı elimize atalım bir. 85 ile 100 arası bir şey geliyormuş. Bakalım ne geliyor. Arkadaşlar açıp geliyorum. Bu biraz uzun sürecek. Üste atarken görüşürüz. Evet, simyalarımızı üste attık. Şöyle en önemlisi Yakut'tan başlıyorum. Buradan bir tane mükemmel çıkartırsak mükemmel olmaz mı? Şöyle. Oğlum hepsi de geçti. Gerçi yanmıyor mu da? Yanıyor mu bilmiyorum ki. Oğlum güzel gidiyor aslında. Lan ne sikeyim. Şunu çıkartalım artık ya. Şunu bir artık çıkartalım. Şuradan. Vurduk. Ana. Ort saldırı değeri bir şey geldi mi? Yok. İkisi hepsini üste atacağız. Ortalama saldırı değeri bu kalacak. Mükemmel ortalama ananı. Neyse şu tertemizi takacağız. Şunların da pek bir önemi yok zaten. Bunları da üste atacağım birazdan. Şimdi zehir kılıcımıza da Efsun gelmiş. Şöyle ben bunu alıyorum da. Oğlum sadece ortalama. Bunu çok merak ediyorum. Bak beceri hasarı yok. Büyük ihtimal gidecek bu. %100 eminim. Şimdi bakalım videoda ne oluyor. Vurdum. Kaç geldi? 88 geldi arkadaşlar. Ulan 3 ortalama mı yükseldim? Neyse artık yapacak bir şey yok. Altları da falan da değişiyormuş zaten. Neyse bunu tak bir. Bunu da takalım. Şimdi gidelim bir <clears throat> hasar deneyelim. Şu Yakut'u da artısını basayım ben. Evet, Metin Gaya'dan bir tane de Animus bileti aldım. Şöyle içeriye gireyim. Oo, metinler var. Ha, bakalım hasarımız da kaç olmuş? 3700'e kadar çıkmış hasar da onu. Oğlum bu ne lan? Lan bu ne? Dayı bu çok büyük.
Oğlum kesebiliyoruz ama direkt.
גברת, פתח התיק.
Ne çıkıyormuş? Kadim Anubis. Bakalım içinden ne çıkıyor? Kanlı zırh. Abi çık artık ya. Ya da şu kılıcı mılıcı bir şey çıksın ya. Evet. Vurdum. Hançer ne ya? Ulan çanla birlikte çıktı. Aa, tekrar Anubis bileti çıktı. Güzel. Şöyle vurdum. Ateş cehennemi, Sage ruh taşı. Tombik köpek mührü tekrardan çıktı. Bunu da satarız pazardan. Kral Lavra çıktı. Çan çıktı. Oğlum çıksana lan. Evet, biletimizi de aldık. Evros'a da bir girelim arkadaşlar. Bakalım onu da kesebilecek miyiz? Yine metin koymuşlar. Hasarımız da 5.2'ye kadar çıktı. Bundan ne atıyor? Yine aynı şekilde Sage ruh taşı. İnce kumaş ritüel attı. Bir tane de bileklik atmış. Ne veriyor bu? Beceri karşı koyma. Çok da önemli değil bu. Sandığın içerine bakalım bir. Ne var? 500 oranlı kostümler var. Bakalım ne çıkacak? Yüzük de var 500 oranlı. Nemere cevheri. Güzel şeyler var aslında. Vurdum. Sage ruh taşı geldi. Griffon Palası çıktı. King kılıcımızın da efsunu geldi. Onun da bir artısını basalım arkadaşlar. Palamızla birlikte takalım. Hızlı bir şekilde basıyorum hemen. Artı 8 geçmiyor lan. Artı 9 oldu. Güzel. Taşlarını da ekleyeyim ben bunların. Şöyle metin taşı, kritik, bir de canavar ekleyeceğim. Evet, şimdi zehirimizi çıkartalım. Kinimizi de takalım. Bakalım hasar ne olmuş. Pet'i çağırıp kapattım. 7,5 milyona kadar hasarımız yükseldi. Çok güzel. Hasarımız da yükseldiğine göre artık sahraya gelebiliriz. İçinden ne atıyormuş? Beşer tane şeylerden atıyor. Sandıklardan atıyor. 8 tane Metinga'ya, 4 tane Boska'ya, 24 tane de kor atıyor arkadaşlar. Evet, burada biraz metin keseceğiz. Ardından bosslara gireceğiz.
פותחת תיק. תפתח בגאז'.
יש נשק! איני מיני מייני מיני פס של אחוטיני, שמתי שתי זיתים בפסלה, למה מאמי מרטיני? אז כדאי שתמתיני, יש לי פה שיחה אינטימית, היא הורידה את המכנס, היא גם למטה בלונדיני. חצי רוסי, שולט בגלובוס, בא עם עוף באוטובוס, אוטובוס, חצי תימני עם וואחד זין בלי אגת, וזה מצחיק כמו הסוכה של דיוויד בלאט, סוכה בלאט, שחמט, הפלתי את המלך, סקאי עושה את המלכה, מלך, סקאי דמאק עם צביקה ברנד ו-69 production.
Evet, toplamda 1000 tane mumya metin sandığı kastık. Bunları da açıp bosslara girelim arkadaşlar.
בדיוק לפי הקיק, היא מכורה, היא רק רוצה שזה ידביק, אני בא לה ברוסית.
גברת, פתחת תיק. פותחת תיק. תפתח בגאז'. יש נשק!
הנה אולגה זאתי מגיבה, וואו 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 וואו, שוב היא רוקדת, שוב מזיזה, וואו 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 וואו, איך הם צופים על המצופים שלה, כולם עפים על הבלונים שלה, פעם מגלגל אותה נותן שאיפה, וואו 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 וואו, כי שוב אני בא, איך פתאום זה שובר, אתה שוב מתמכר וזה בא לך טוב, פתאום אתה קולט איך אני פה פולט על ההיפו פולש כל ההיפו פולש שטוק, ג'אבי בא לשכונה.
פותחת תיק. תפתח בגאז'. יש נשק!
Evet, Razulor'dan başlayarak tüm açık olan bossları kestik. Şimdi hızlıca açıyorum sandıklarını. Bunlar çok önemli değil. Hidra'dan kadın attı. Kahramanlık attı bir tane. Güzel. Antik golem, bunlardan iyi bir şeyler atarsa güzel bu da.
גברת, פותחת תיק.
Tek belirleme.
פותחת תיק.
Seyşur taşı. Ortalama zarar.
תפתח בגאז'.
Seyşur taşı. Buradakini atarız birazdan. Abi kadın çıkmış ya.
נשק?
60 על
Devam ediyorum. Hidra bileti, derin korku.
ביץ' ברמה,
Çato çıktı. Güzel, 30 emişe çıkan bir kanat da çıktı. Son sandığı da açalım. Sonunda bir tane zırh, bir tane de tombik çıkardık. Şöyle zırhımızı da taktık. Bir bakalım hasara. Hasar ne oldu? Hasar 8.5-9'a kadar geldi. Şimdi şunu Zodiac yapmaya çalışalım bir. Şu 5K sandığımız vardı. Bunları açıp geliyorum hemen.
לא מספיק, הטוסיק שלה קופץ
Evet, sandıkları açtım. Şöyle King kılıcımızı çıkartalım bir. Önce bir ortalama atalım buna.
גברת, פתח התיק.
Ortalama neredeydi? Şurada. Şöyle getirdim. Vurdum. 90 ortalama geldi. Güzel. Şimdi bunu da bir çevirelim arkadaşlar. Metalimizle. Şöyle aldık.
יש נשק! איני מיני מייני מיני פס שלך חוטיני, שמתי שתי זיתים בפסלה, למה מאמי מרטיני?
Bunları full ritüelle basacağım ben.
אז כדאי שתמתיני, יש לי פה שיחה אינטימית, היא הורידה את המכנס, היא גם למטה בלונדיני.
Ritüelimiz de var zaten.
חצי רוסי, שולט בגלובוס, בא עם עוף באוטובוס, אוטובוס, חצי תימני עם וואחד זין בלי אגת, וזה מצחיק כמו הסוכה של דיוויד בלאט, סוכה בלאט, שחמט, הפלתי את המלך, סקאי עושה את המלכה, מלך, סקאי דמאק עם צביקה ברנד ו-69 production, וודקה על התותה של סבטלנה, רשת!
Şöyle hızlı bir şekilde basayım ben bunu. Şöyle kemer ve kaskımızı da artılarını basalım artık.
כמה שתיתן לה זה אף פעם לא מספיק, הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק. היא מכורה, היא רק רוצה שזה ידביק,
Kemerimiz artı 9 oldu.
גברת, פתח התיק.
Kaskı da bakalım nereye kadar yükseltebileceğiz.
פתח התיק. תפתח בגאז'.
Kaskımızı da 9'a kadar bastık. Şöyle bir ikisini bir takalım.
יש נשק!
Hasar ne oldu? 7.5. Seti kapatıp açalım. Tam 8'e kadar çıktı. Şimdi incileri, istiridyeleri açacağız. Şunu artı 9 basalım bir. Evet, incilerin hepsini açtık arkadaşlar. Şöyle çıkartayım. Ama bir ritüel yapmadık. Mavi bayrağa bir gidelim.
פתח התיק.
Zodyak oranı da artısını basalım arkadaşlar.
תפתח בגאז'.
Şöyle artı 9 oldu. Daha yükseğe çıkıyor mu? Vallahi çıkıyormuş ya.
יש נשק!
Bir artısını da daha basalım ya. Geçer bence. Devam ediyorum.
Hadi bakalım. Buz alevi. Buz alevi taşı. Keşke bunu basmasaydık. Şöyle bir metne vuralım, artık hasarımızı görelim. Hasarımız 11.5'a kadar çıktı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
כמה שתיתן לה זה אף פעם לא מספיק, הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק. היא מכורה, היא רק רוצה שזה ידביק, אני בא לה ברוסית.
גברת, פתח התיק.